Hepinize merhaba mimarlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us geçiyoruz. Çoğu kişi arkadaşlar bu oyunu bilir. Zaten işte aramızda bir tane hain oluyor arkadaşlar. Hain işte kişileri öldürüyor. Ve işte kazanıyor. Masumlar da arkadaşlar görev yapıyor. Görevleri falan işte yapınca sonra bu işte arkadaşlar görevleri yapıyorlar. Görevleri yaptığında ya görevleri yapınca kazanıyorlar ya da katilleri gemiden atıyorlar. Hemen arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Public'e hemen basıyoruz. Hangi server'a girsek? Arkadaşlar ben dedim ama video kaydı yanlışlıkla silindi. Sildim yani. O yüzden tekrar çekiyorum. Evet. Hadi be başlatın. İnşallah katil oluruz. Diyoruz. Hadi be gelip gelip durmayın. Başlıyor. Ya da inşallah katil oluruz. Ah be olmadık. Bu ne be? Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4 kişiyiz abi ya. Hemen kameraya gidelim. Bir bakalım kamerada. Gene mi ya? Tamam hadi bakalım. Ne? Ben mi verdim reportu? Ben report vermedim arkadaşlar. Allah Allah. Bug'a girdi. Leave game diyor. İnşallah bizi atmaz 5 dakika. Ne oluyor ya? Tamam. Şu Liza'ya girmedi. Girmedi. Bunların server ne ara giriyor arkadaşlar? Tamam geldik. Hemen yine yeşil olduk. Start diyelim. Ekleyelim. Hadi be. Tamam 10 kişi olduk, şimdi başlatıyor. Evet hadi bakalım inşallah katil oluruz arkadaşlar. Katil olmayı çok istiyorum ya. Gene crewmate olduk. Yani masum. Hemen görevlerimizi yapalım bu sefer. Hemen hızlı hızlı görev yapacağım. Hemen şu meteor görevini yapalım.
Hop hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini şey yapıyorum. Duruyorum. Hop. Tamam. Arkadaşlar niye bunlar şeye basıyor? Ben de görev yapıyorum ya. Oo. Belki arkadaşlar VIP server'da yaparım. Çık arkadaşlar bak. 5 dakika şimdi arkadaşlar beni oyuna girmeyecek gösterecek. Sonra da giremeyeceğim. Videoda çekemeyeceğiz. Yani bir server'a gene girelim. Efe diye bir server var. Bizim Efe mi? Tamam. Gene yeşil olduk. Hadi bakalım inşallah katil olurum. Gene olmadık. O zaman görevlerimizi yapalım. Aa farklı. Aa arkadaşlar ben bu haritada hiç oynamadım. Tamam o zaman farklı bir haritada oynayalım. Bu haritayı hiç oynamadığım için arkadaşlar görevlerini de hiç bilmiyorum. Ana ne ara öldürdüler ya? Lan. Oo herkes çıkıyor. Bir de çıksak desek beni belki atıp çıktım ya ben de herkes çıktı. Şuraya girelim. Bekleyelim kişilere. Böyle hızlı olmasını sevmiyorum ben ya. Orta hızlı olduğunu seviyorum. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Yani video çekesim hiç yok. Koronadan dolayı. O yüzden çekmiyorum. <clears throat> Bugün işte Among Us falan çekiyoruz. Minecraft videoları da gelecek. Roblox videoları devam edecek. Merak etmeyin. Yine masum olduk. Hemen şöyle görevlerimizi yapalım. Zaten hızlıyız. Hemen buradaki görevimizi yapalım. Hemen. Ya! Allah kahretsin. Neyse biz görevlerimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Güzel bir yerde akladı beni. Hemen şu görevimizi de yapalım. İki de yaptık. Güzel. Ya benim yerime gitseniz arkadaşlar. Heh, buldular. Aa, başka birini öldürsün. 3 kişiyi kesmiş. Güzel. Bakalım kimmiş adamlar hay may diyor. Zaten biliyoruz kimin olduğunu. Aa kime verdi? Bilmiyorum kime verdiğini. Hadi oylasınlar hemen. Hemen. Hadi be. Ha, biri çıktı. Birisini öldürse, kişiyi öldürse zaten oyun bitecek. Ha, herkes birbirine oy vermiş.
Ve atılmıyor hiç kimse. Hala impostor devam ediyor. Hemen şuradaki görevimize gidelim, elektrikteki. Hemen şuradaki görevimize de gidelim. Emergency'ye bastılar. Ya hadi artık bulun şu kırmızıyı. Red red hadi red. Öde verin. Ya ne diyorsun red arkadaşım. Valla hep skip diyenler zaten katil çıkıyor. Ben de skip diyorum katil olunca da. Al işte. Birini öldürse zaten arkadaşlar oyun bitecek. Ha, gitti. İmpostor değilmiş. Zaten kimin impostor olduğunu biliyoruz. Hemen şu görevimizi de bitirelim. Tamam. Şu son görevimizi de yapalım. Allah, acaba ben dur belki şunu yapayım, şu görevimi. Şu şeyi de yapacağım. Biri çıktı oyundan yine. Ha, ben yapamıyorum. O zaman öldünüz arkadaş. Hiç kimse gelmiyor buraya. Birini yaptınız, 10 saniyede oraya yetişebilir misiniz? Hayır. Aa, birini öldürdün. Ah gitti. Ben demiştim. Hemen çıkalım. Hemen impostora girelim. Kapalı. Hadi arkadaşlar inşallah. Aa, çok hızlandım inşallah. Neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Hemen, tamam başlatıyor. Hemen inşallah oluruz katil. Katil diyorum artık. Katil katil. Başlıyor. Şşş. Ve gene alamadık. Neyse bir şey olmaz. Hemen görevlerimizi yapalım. Hemen şu meteor görevimizi yapalım. Hemen. Ben vuramadım. Ah şık arkadaşlar şık ya. Tüm serverda giremiyoruz zaten. Hadi bakalım bu sefer katil olalım inşallah. Oluruz. Start desin hadi. Efe abi open door diyor. Start diyelim. Hadi be başlasın.
Evet hadi bakalım. Tamam başlatıyorlar. Hadi bakalım bu sefer inşallah katil oluruz. Olmadık. Arkadaşlar ben yeni bir intro yaptım. Onu zaten video başladığında göreceksiniz. Çok güzel bir intro. Ona bakarsınız zaten. Şu görevlere gideyim ben. Hemen. Tamam yaptık bu görevimizi. Hemen admin odasına gidelim. Kart görevini yapalım. Bunu zaten çözdüm ben artık. Ah, tamam yaptık. Hemen şu elektrik ve elektriğin olduğu görevleri de yapayım. Şöyle. Görevimizi yaptık. Bunu da yaptık. Çok hızlı yapıyoruz görevlerimizi. Yani şu öbür göreve geçelim. Şu an hiç kimse ölü bulamadı. Aha biri ölmüş. Mavi ölmüş. Arkadaşlar. Aa buldum katil arkadaşlar. Turuncu kesin. Orange. Çünkü arkadaşlar o ben giderken işte arkadaşlar işte o şey odasındaydı. Beni öldürmemiştir belki. Bakalım kimmiş. Orange diyorlar herkes. Evet. Hemen oy versinler. 10 dakika olmuş. Belki arkadaşlar Minecraft'ta survive falan yaparız. Kanalımıza abone olmuyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. İnşallah olursunuz yani büyük bir kanal oluruz. Sese gel yapmış adam adını. Ve hiç kimse bu turda da elenmiyor. Belki orange dediğim için beni öldürebilir. Onu ben ölmem. Şu görevi de yapalım. Fişek gibi <laughs> ödev demişim. Görev yapıyoruz. Emergency'ye bastılar. Evet orange ya, orange orange. Bak lime diyorlar arkadaşlar. Ben lime, ben değilim arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Herkes white diyor. White'e verelim o zaman. O da bakalım doğru mu çıkacak. Bak lime diyor arkadaşlar hala ya. Biz değiliz. Biz değiliz. Hemen şu Sara Mali versin.
Şunu yazalım. Anlamıyor çünkü. Yes, kazandık, çıktı oyundan. Hemen şu Türkiye gelelim. Hemen şuna başlat diyelim. Tamam, 8 kişi olduk herhalde, başladık şimdi. Başlatıyor. Bayağı Türk var. Hadi bakalım inşallah oluruz bu sefer. Yine olmadık arkadaşlar ya. Çık ya. Niye olmuyoruz arkadaşlar biz? Olmayı çok istiyorum. Hadi inşallah olurum. Size göstermek istiyorum yani. Herkes çıktı işini başlatmaz ki. Bir daha geldi. Tamam, başlatabilir şimdi. Başlıyor. Başladık. Bakalım olacak mıyız? Yine almadık arkadaşlar. Çık. Gene çık. Niye olmuyoruz? Neden? Neden? Arkadaşlar 3 kişilik yapayım en iyisi ya. 3 kişilikte daha çok şansımız var. 3 kişilikte daha çok şansımız olduğu için 3 kişiliğe gireyim. Hadi bakalım inşallah bu sefer oluruz yani. 3 kişiliğe girdim. Göstermek istediğim için 3 kişiliğe girdim. Ve imposter olduk arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi hemen taktiklerimizi yapalım. Sabotaj düzenleyeyim mi? Yok, düzenlemeyeyim. Hemen şurada görev yapmış gibi yapayım. Sabotaj düzenleyeyim. Elektrikleri keseyim. Oo, az daha öldürüyordum arkadaşlar. Korktum. Şunu şurada kestik. Hemen şöyle şöyle gidelim. Kamerada hala biri yok. Şöyle. Arkadaki sesler için özür dilerim arkadaşlar. Aha, biri ölmüş. Tabii ki de benim öldürdüğüm kişi. Hemen vo diyelim. Kim diye. Kim vermiş? Yeşil vermiş. Belki beni diyebilir. Diyeceğini düşünmüyorum aslında. Bekleyelim.
Video 15 dakika olmuş arkadaşlar. Bu maç bitsin, videomuzu da sonlandıralım. Skip diyelim. Bakın green green diyorlar. Arkadaşlar ben değil, biz değiliz değil mi? Hadi bakalım inşallah beni seçmezler. Güzel. Evet, şimdi öbür turumuza da geçelim. Hadi bakalım bu maç bitsin. Hala inç impostor duruyor. Tabii ki de birisi benim. Hemen şöyle gidelim. Şöyle şu öbür katille yan yana duralım da. Yes, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Evet arkadaş, evet mimarlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda, başka Among Us videolarda görüşmek üzere. Minecraft veya Roblox başka video falan istiyorsanız, yani başka oyunlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.